Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Adopt Me oynayacağız. Ee, bu şekilde giyindim ben. Saçımı bu şekilde yapmak istedim. Şuradan bakalım. Ee, bakın. iki yüz ay iki bin seksen yedi paramız var hemen. Tıklayalım. Evet, çıkıyoruz. Bakın güzel bir yere gideceğim. Şuradan pet çıkaralım. Hangisini çıkaralım? Arı çıkaralım. En güçlüsü arı. Arıyı bana bir arkadaşım verdi Azra diye. Bu arada ben hesabımı değiştirdim. Ege Çatak iki bin on üç e, hesabım kardeşimin. Bu hesap Eylül C T K. İsteyenler istek gönderebilir. Şuradan peach uç diyoruz. Eğer arınızı uçurmak istiyorsanız Robux'ta uçurabilirsiniz. Hemen şuradan bakıyorum, arıyorum. Exit'ın. Tabii ki bunları yapmayacağım ben görevlere. Çünkü e, pek para kazanmak istemiyorum. Çabucak görevler geliyor. Şöyle daha büyük ekran gözüksün diye. Evet, gidiyoruz. Bakın bu yerde bayağı insan olduğu için bu yere gidiyorum ben. Yaklaşalım. Yaklaştık. Gidiyoruz, hemen trade atalım. Ben bir sürü kişiye trade atıyorum. Çünkü e, trade atınca daha çok bu pet kazanabiliyorum. Mesela şuna ona bir şey vereceğim. Şu arı vereceğim. Arı veremiyormuşum. Ay bir şeyim yok arkadaşlar. Ha, motor verdim. İnşallah verir. Ne vermedi arkadaşlar. Ama bakın çok güzel değil mi? Bu pet. Hadi bakalım. Kıza da istek gönderelim. Hmm. Ha, ben arkadaş olmak istiyormuş. Hemen şuradan kitap okuyalım o zaman. Tıklayalım. Aa, Adria. Ee, join family dedim inşallah. Burada ben de bunu yeni yeni öğrenebiliyorum. Hı. Evet, istek göndermişler artık. Hemen Ben hemen şuradan baby olayım, o da şey olsun. Kıyafetimi değiştirmek istiyorum şimdi. Ee, uf, olmuyor. Belçik. Evet. İsmi değiştireceğim burada. Eylül'e tekrar yapmayacağım da Eylül yapacağım. Adopt Me'de benim ismim Eylül.
Elimi vurdum.
Evet. Arkadaşlar pardon, daha demin kardeşim geldi. Evet. İsmim bu şekilde oldu ama buradan nasıl çıkılır bilmiyorum. İsmim. Çıkılması çok zor gerçekten. Buradan çıkamıyorum ben. Niye? Niye? Tıklıyorum olmuyor. Çıkacağım oyundan. Nasıl bir şey bu? Karakter değiştireceğim. Normalde karakterim böyle. Şimdi biraz üst giyineceğim. Dual basıyoruz. Switch. Oh, bakın bu olabilir mesela. Mesela ben bir sürü böyle şey istiyorum ama e, bu hesapta Robux'um olmadığı için maalesef Robux'lu bir şey alamıyorum. Mesela şöyle bir üst alacağım. Altına da şuradan pant tıklıyorum. Hemen şuradan güzel bir kot pantolon. Nasıl oldu ya da şu mu? Aslında bu çok güzel. Böyle ateşli. Bu da böyle siyah tight. Burada da minik desenler var. Bunu alacağım. Kırmızı renkli tight. Buradan da işte böyle desenler falan yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada ben hiçbir fire kaçırmam. Bir sürü fire alırım. Yani görebildiğim kadar fire alırım. Mesela bu da varmış bende. Bir sürü fire var. Hepsinden varmış. Hmm, hemen şuradan. Ben şu maskeyi almak istiyorum. Evet. O zaman karakterimizi de değiştirdiğimize göre hemen bir oyuna girebiliriz. Ben aslında size bu oyunu göstermek istiyordum ama bu oyun çok zor oynanıyor. Yani aslında bana göre kolay ama hmm, yani e, iPad'i elimde tuttuğum için neyse deneyeceğim ben. Gel deneyelim.
Bu arada e, ekran gözükmeyebilir sırf. Çünkü e, bayağı ellerimi tutarak oynuyorum. Yani ekrandan bakıyorum. Ekrandan baktığım için, yani ekrandan iyi, güzel şartlarda gözükmesini istediğim için ekrana bakıyorum ve düz oynayamıyorum. Ekrana bakınca tabii ki yanlış gösteriyor. Hemen şuradan. Aa, şuradan yaklaşalım biraz kendimize. Okay. Hmm. İşte gönderiyorum. Şuradan şu, biraz şöyle yapalım bence. Gidelim, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hmm, değişti parkur. Bu parkur çok güzel. Hadi. Öldüm ya. Biraz daha yaklaşınca daha rahat yapabilirim diye düşünüyorum. Şu an konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü konuşunca ölüyorum. Neyse, deney deney olacak. Bu arada bunda e, diğer hesabımda on beş bin liram vardı. Bunda bir bin liram var. bir bin liram var ama seksen lira geldi. Bu arada bu Sale paraları bazen eksik veriyor. Bunu ben Sale diyorum nedense. İsmi Corridor of Hell. Bir de elime sığsa tam olacak. Hı? Of. Ya bir tane sarılı, sarı kafalı adam geçti mora kadar. Ya oraya değmiyorum ama ölüyorum işte ya. Hı. Hı. Sonunda be. Yani çok zor.
Oyun Kent adlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi Eylül Adı Çatak'tı ama Oyun Kent'e dönüştürdüm. İlk önce Eylül Ada Çatak yaptım. Sonra e, Roblox dünyası Eylül yaptım. En sonuncusu da ha, görmüyorum onları biz. Dikkatimizi bozmasın. Ups. Sarıyı gelince arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Bir winner yaptığım için beginner alabildim. Evet. Burada da video bitiyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorum bu biraz kısa oldu. Ama bayağı zor çekiyorum gerçekten. Çekim yapmak çok zor bu haldeyken hele. Onun için videoyu kapatmak zorundayım. Tabii şuraya geçersem kapatacağım. Bir dakika. Allah öldüm. Evet. Oyun Kenti adlı kanalıma like atmayı, tüm videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.